Buradan gireceğim.
Marked a location.
Silah verecek mi oyun?
Help!
Bekliyorlar tepede, bekliyorlar.
Yukarıdalar mı?
Yukarıda bekliyorlar.
Help!
Burada burada burada. Bir numara, bir numara. Canı yok.
Diğeri çıktı. Tamam. Çok iyi. Bir kişi daha geliyor buradan. Burada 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 aldım.
Awesome. Awesome.
Geldi, içeri girdi. Çok güzel. Bana kavuşman lazım kral ya. Bir numara önce bana gel istersen.
Şey alsana karşıyı. Semih karşıyı al.
Vallahi hiç mermim kalmadı. Bu adamlar tekrar geldi.
Adam indi.
Az siktir.
Adam indi.
Al al 556 attım sana.
Sana bana derken.
Sana 556 attım.
Tepeye adam indi, haberiniz olsun bak.
Tam aldık sesi abi de.
Git yok amına koyayım. Bu nasıl iş lan?
1 ve 4 müydü o?
Semih yukarıyı alalım mı bir?
Abi moli falan atıyor. Bir basalım, canlarımızı alalım. Arka var.
Üçümüz çıkarsak rahat alırız yukarıyı.
Tam arkadan birini aldım. Bakalım şimdi.
Tam üstümüzde.
Help!
Ava ava sen. Ananı dışarıdan geldi.
Aldım yukarıyı.
İçe bak lan.
Tamam aşağıdan geliyor. Baksana be abi.
Gel.
Candayım.
Valla onların lootunda kit var mı?
Vallahi yukarıda baya bir loot var. Gel bana, bende var. Verin bir tane. Bıraktım buraya.
Karşı noktaya.
Geliyorum baba.
Ben aldım. Pardon. Al.
En son şuradaydı bak ha.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Şuraya sağda.
Oynadım Semih bak. Gördüm.
Çok iyi. Yukarıya geliyorlar. Abi buraya gelin, ortaya açıyorum.
Yandayım aga.
Açtım ortayı. AMR var.
Geldi.
Adam geldi.
Ben sola bakıyorum.
Mol attım canım. İçinden geçtiler. Biri yandı orada. Orada biri yandı.
Help! Help!
Ya. Çok iyi. Çok iyisiniz. Arkadan gelene bakın.
Kaldırma, hakkını yeme.
Arkadan gelene bakın.
Bakıyorum.
Bir dakika göremedim. Candayım. Tepemizde biri.
Please recall me.
Adayı bir sus ya.
Burada geçti. Daha yukarı geçti.
Bir daha geliyor.
Arka. Abi ben diğer taraftan giriyorum. Sağlı solu yapalım.
Kitleyim, kitleyim arkadaşlar, bir dakika. Tam merdivenin dibinde.
Olur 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 olur.
Seni görüyor bir numara. Bir numara, sen nasıl görmedi o adam?
Ben arkadan dolaştım. Beni nasıl görsün?
Ha pardon. Tamam. Ben kardeş modu
Cam basıyor yukarıda.
geldim. Nerede?
Bir üst arkan hemen.
Sağda mı? He.
Şurası.
Marked a location.
Sesi de kaba değil.
Araba gidiyor.
Araba gidiyor önümüzden.
Aynen, sesi de efsane.
Oy.
Motor mu o? Motor gibi bir şey.
Motormuş o.
Sür abi arkasına.
Aa, o loot'a gidiyor.
Drop'a gidiyor.
Şey o şey de var.
Sıkmasa mıydım ya?
Keşke sıkmayaydın, iyiydi.
Keşke sıkmasaydım.
Önümüz var.
Dolan dolan dolan. Dolan abi iseydi.
Lan ben de var ya, inancın olsun bir şarjörü motora sıktım biliyor musun?
Oğlum.
Adam istiyor diye değil mi? <laughs>
Allah çarpsın adam yatarak sıkıyor diye. P90 var.
P90'ın mermisi ne alayım diyecektim. Aldım mı hepsini? Kaldım biraz.
38 tanesi kalmış kral. Alayım mı yanıma?
Dur ben alacağım. Yok. Hadi gidelim. Abi ses çok iyi ya. Varla yok arası.
Çok iyi ya.
Bak.
Ha, bak bak bak. Kaldırmaya gidiyor.
Devam etti.
Geçti. Kaldırmada da adam var ama ha.
Adam var.
Baydım mı kaldırmayı? Kaldırmayı baydım.
Help!
Çok yedi, çok yedi önümde.
Tamam, çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
O kadar çok bayıldım ki.
5 kaza baydım lan birini.
Bir ölüp dirilsem düzeleceğim yani.
Ha burada.
Watch out!
Arkasından araba gidiyor abi, dikkat edelim ona da.
Bizim yakıt bitti ha. Soldaki arabayı al kral. Soldaki. Alma.
Çok kötü, çok kötü.
Bize geldi bok yedi.
Uç abi, uç uç uç. Evlere uç.
Geliyorlar beyler.
Help!
Hayda.
Tamam, ben kendim tutuyorum abi. Ben kendim tutuyorum. Sıkıntı yok. Cover'dayım. Tepeden geliyorlar.
Nerede?
Marked a location.
Solumuzda da mı durdu? Solumuzda da durmuş.
Aynen. Tepede var, haberiniz olsun.
Neyse kaykayların süresi dolar birazdan da.
Oha. Bu eve.
Valla geri çekildim bomba mesafesinden çıkayım diye. Onlar başkalarına da farklı. Çektim birini. Birini daha çektim. Ya kilimi başkası aldı. Oğlum herkes kendi kilini alsın ya. Ne şerefsiz adamsınız.
Tepemizdekiler o zaman bunlar gitti mi?
Tepe ne oldu Semih?
Büyük bir ihtimal bu
Tepemizdekiler shelter
Büyük ihtimalle.
bagiller ya.
tarafına oynadı. Hala tepedeler ama.
Oynasak mı tepeden onlara?
Help!
Tepede tepede.
Hala var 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 var.
Oo gitmemiş.
Geçebiliyor mu?
Benim bulunduğum binaya geçtiler.
Help!
Çatıda mı?
Oğlum yukarıda canı yok.
Abi hala tepeden sıkıyor.
Öldüm ben. Az siktir. Kaldırma da bitti değil mi? Şansa bak. AMR falan vardı ha. KNT kullanıyorsun.
Acı 556. Arabayı da canlandırmışlar. Hala alandayım ben bu arada. Arabayı canlandırmamışlar. Ölü duruyor. Tepe beni bilmiyor. Arkalarım ama ev daha güvenli. Sanki. Yo bana beni kesiyor lan, bana bak. Abi sen nerede öldün?
Oradaki işte. AMR orada olması lazım.
Arkadaki kapının önü. Biraz.
Kapının önü çok sakat da. 556 hiç kalmadı.
Vardır vardır bende.
Tepedeki ibneler gitmiş sandık ya. Yoksa ben oraya açı vermezdim de.
Hadi o bebeleri 4 desek. Allah'ım bana kol ver. Allah'ım bana kol ver. Hiçbir bebeğe değmedi. Keskinle kesiyor. Bendeki AMR'yi alsam mı ya?
Aynen alsan yapıştırdıydın şimdi ona.
Bileğimi de aldı pezevenk. Öleceğim mi lan? Öl artık. Ya yukarıdan nasıl geldin sen? Of.